Bir şey iki defa yapılırsa o taklit olur. Allah'ın ilmi, irade ve kudreti sonsuz olduğu için o taklitten de münezzehtir. Bir yarattığını bir daha yaratmıyor. Allah beni yaratmış. Bu Muhammed Said'den ikincisi yok. Yani Allah bana bu sureti vermiş. O zaman bana bu sureti veren, benim bu suretimi açan öyle bir zat olabilir ki bütün kainattaki bütün suretleri bilecek. Onlarda olmayan bir mühürü, onlarda olmayan bir sureti bana vermesi lazım. İki ilah olsa haşa. De mesela şu an en basiti nüfus müdürlüğü. Türkiye'de nüfus müdürlüğü tek elden idare ediliyor. Tek elden idare edildiği için aynı kimlik numarasında iki insan yoktur. Ama birbirinden bağımsız, habersiz iki tane nüfus müdürlüğü olsaydı aynı kimlik numarasında muhakkak iki insan olurdu. Demek ki bu teklik, bu suretlerin açılmasındaki intizamlı ve taklitsiz teklik ne diyor? La fettaha illahu. Yani Allah'tan başka suretleri açan yoktur. Bir tek suretleri kim açar? O açabilir. Ondan başkası ne yapamaz? Elbette ki açamaz.